Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok mu? Yok mu?
Brokoli var da maret yok mu? Bir kere, bir kere, bir kere. Maretsiz sandviç hiç olur mu? Bu gördüğünde can değil mi? Ellere var da bize yok mu? Her zaman olmaz peki tamam. Haftada bir gün maret olsa. Maret! Bize de, bize de, bize de.
otuz yıldır dillerden düşmeyen lezzet.
Maret!
Dur bir dakika geçme. İzlemek isteyen yok mu?
Yok.